Hayat seçimlerden ibarettir diye bir lafınız vardı.
Ama o lafın devamı da var. Hayat seçimlerden ibarettir ama bu tek bir şeyle yetineceğiniz anlamına gelmez.
Peki ya şartlar tek bir şeyi seçmenizi gerektiriyorsa? İki şeyi aynı anda yapamıyorsanız?
Kim söylüyor ki yapamayacağım? Herkes kendi hayatını kendisi belirler. Bak ben bu işe girdiğim zaman senin yaşındaydım. Ve o kadar çok insan bana neyi yapıp neyi yapamayacağımı söyledi ki. Aynı anda hem otelcilik hem restorasyon olmaz dediler. Hem hava yolları hem nakliyat olmaz dediler. Hem iş hem aşk olmaz dediler. Benim sana iki tavsiyem var. Birincisi, o insanları dinleme. O insanlar başarısız oldukları için senin de başarısız olacağına inanıyorlar. Üstelik bunu sana da inandırmaya çalışıyorlar. İkincisi, biri sana veya diyorsa sen o veya'yı V yap. Yoksa yerinde sayar durursun.